Mahir, demek evlendin ha?
Öyle, öyle.
Vallahi ben asla evlenmezsin diyordum.
Siz Mahir komiserle aynı dönemsiniz değil mi?
Evet. Aynı dönemiz. Mahir, ben, İnci. Bir de Özcan vardı. Böyle çete gibi geziyorduk.
Ah evet, evet.
Canan'dı değil mi?
Canfeza.
Ha pardon. Tuhaf isimmiş, aklımda tutamadım.
Önemli değil.
Nerede tanıştınız?
Denizli'de. Oraya atanmıştım ya ben.
Ha, ne güzel.
Hı hı.
Hep oraya atanmak istiyordun zaten de anlamadım. Hani niye buraya geri döndün?
Uzun hikaye.
Canfeza sen de mi teşkilattansın?
Yok, ben polis değilim.
Ne işle uğraşıyorsun?
Çalışmıyorum ben. Hiç çalışmadım.
<laughs> Bu çağda. Kaldı mı çalışmayan kız ya?
Yok ama çalışacağım tabii ki. Hatta ara sıra babamın dükkanına gidiyordum.
Kariyer yolunda emin ilerliyorsun yani. Ay.